Gölbaşı pazarı.
Bilal Yıldırım, gerçek organik malzemelerim.
Hangi köyde yetiştiriyor bunu abla?
Haymana Deveci Köyü'nde yetiştiriyorum.
Bir de kendini tanıt.
İclal Yıldırım. Ondan sonra alışlar başlayacak, güvemler başlayacak, al, e, kuşburnular başlayacak. Kendi ektim, fideyi de kendim ektim. Bak pembe domates sabahtan seçtiler, seçtiler.
Evet.
Evet. Organik kıraç kıraç kavunum evet.
Kavun da kıraç kavunu.
Karpuzum bitti.
Bitti.
Sabahtan gelseydin daha görürdün neler oldu.
Bura nere pazar abla?
Bura Gölbaşı, Karşıyaka pazarı, Çarşamba pazarı.
Karşıyaka pazarı değil mi? Kolay gelsin ablacığım.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin ablacığım. Turşuluk kelek de gelmiş. Abi buradan mı alışveriş yapıyorsun adam? Abicim köylünün ürünleri bak ne güzel.
Evet.
Allah. Eve götürdüğün zaman farklı lezzet oluyor değil mi?
Farklı lezzet oluyor. Bir de satıcılar da böyle güzel olunca ne olacak?
Lezzet farklı oluyor.
Çok farklı. Doğal üretim biz de yapıyoruz ufak tefek ama onlarınki gibi olmuyor.
Devamlı buralardan al. Ama pazara geldi. Pazara geldiğim zaman buradan alışveriş yapıyorum abi devamlı.
Köylülerinkini istiyoruz.
Ne güzel abi, teşekkür ederim.
Şu satıcının güzelliğine bak.
Değil mi? Tebessüm yeter değil mi ablam?
Organik, organik. Bak ellerimize.
Organik.
Elleri evet.
Gerçek organik.
Hangi köyün abla?
Haymana Deveci Köyü.
Deveci köyü. Çok güzel abla. Ne güzel şu domates. Yenmez mi ya?
Biraz seçilmiş tabii. Sonu kalmış bize ama.
Olsun, o da güzel abi. Menemen ne iyi olur abi da. Sabah kahvaltına menemen ne birebir.
Bak kıraç kavunumuz abi, abi kıraç kavunumuz.
Teşekkür ederim. O lezzet durağı ayrı bir şey.
Her şey organik, alıp satma yok. Bak çoğu köylü alıp satıyor, onu biliyor, bilmiyorlar, bilseler.
Evet.
Benim gerçek köylüyüm bak. Gerçek kendim ektim, kendim diktim, fidesini de kendim ektim. Hepsi kendimin.
Burada ürünleri değil mi abla?
Evet, ben de organiyim, bunlar da organik.
Deyiz bugün. Gölbaşı Karşıyaka köylü pazarında. Hacı annemiz gerçekten direkt bahçeden sofraya, mandıradan direkt mutfağa, kazana yoğurt diyor ablam. Hanımefendi siz buranın devam müşterisiniz.
Evet.
Nasıl ürünler nasıl?
Aşırı şekilde güzel. Ürünlerim ya mükemmel. Ben hep se- senelerdir alıyorum.
Buradan yoğurdunu alıyorsunuz.
Yoğurdumu, sütümü, yumurtamı, e, organik her şeyi alıyorum.
Yumurta, organik. Teyzem yapıyor bu işi.
Aynen öyle.
Memnunsunuz teyzemden.
Aynen. Çok güzel yoğurt tutuyor ama. Vallahi gerçekten şaka falan değil.
Evet efendim.
Yoğurdu ya mükemmel. Susuz musuz bir şey var.
Yo yo.
Sütü.
Lezzeti var.
İnekten nasıl sağlıyor buraya geliyor.
Ha direkt inekten sağlıp pazara geliyor.
Direkt direkt.
Hmm. Kolay gelsin anneciğim, bereket. Siz de gelip devam yardımcı oluyorsunuz anneye de.
E, Ara sıra gelip evet alanlara gerçekten e, tavsiye ediyorum yani.
Afiyet olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Olsun. Direkt tarladan sofraya değil mi? Hangi köyün ablacığım?
Bahçeden tarladan değil.
Söyle ablacığım bir daha söyle.
Bahçeden tarladan değil.
Tarla bahçe, bahçeden tarladan eve. Neyse mutfağa. Kilosu kaç abla?
elli T L.
elli T L. Ama
Müşteriye göre bazen kırk da dese veriyor.
mutfakta kestiği zaman kokusu yayılıyor değil mi evin içine?
Aynen.
Domatesin.
Mis gibi abi, mis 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 kokuyor mis.
Kolay gelsin, bereketli olsun. Gölbaşı
Şimdi fazla kendimize öğretiyoruz fazla olanı.
fazla olanı pazara getiriyor, satıyor.
Aynen. Aynen.
Genel ihtiyacını görüyorsun evi.
Aynen aynen. Salçaydı, kışlık e, yiyecekti. Yazın evin yiyeceğiydi.
Burada temin edip gidiyor. Evet. Çok güzel ablacığım, çok güzel.
Aynen. Fazlasını da böyle değerlendiriyoruz.
Ustam bunu satıp sıvı yağ alacağız.
<laughs> Ne alacaksın abi?
Sıvı yağ, sıvı yağ abi. Ayçiçek yağı.
Kolay gelsin, bereketli olsun. Direkt doğal mandıradan eve, mutfağa taze sütü getiriyor abim sağ olsun. Taze organik yumurta. Evet, süt de böyle dolduruyor. Abi bu işi sen kendin evde üretiyorsun direkt değil mi?
Kendim üretiyor.
Direkt üreticiden mutfağa.
Üreticiden mutfağa.
Abi her pazara devamlı geliyor bu pazara abi.
Haftada üç gün Gölbaşı semt pazarlarında geliyor.
Haftada üç gün. Geliyor abi. Evet arkadaşlar. Görüyoruz. Bir dakika. Kaç senedir dedin müşterisiyim dedin abi?
Üç sene, üç senedir alışveriş yapıyorum. Hiç aralıksız her hafta.
Yumurtayla sütü.
Yok, sadece süt alıyorum.
Süt alıyorsun abi.
Evet.
Memnunsun abimden.
Memnunum.
Direkt mandıradan sofraya değil mi? Mutfağa mı?
Vallahi bilmiyorum, arkadaş getiriyor alıyorum, ben üç senedir memnunum.
Yeter o yeter abicim. Teşekkür. Abi yumurta da getiriyorsun sen.
Evet abi.
Yumurta da getiriyorsun. Kolisi kaç lira abi?
Kolisi iki yüz lira.
iki yüz lira.
Zam geldi. Dünya sekiz sene biliyorduk yüz seksene.
Kolay gelsin abi. Yarın. Gölbaşı'nın benden sorulur diye. Değil mi güzel insan?
Evet abi.
Ne var abi tezgahımızda?
Abi her şeyimiz var.
Bazlama taze taze. Afyon'un kaymağı da var burada değil mi abi?
Evet abi, hepsi var. Hepsi mevcut abi.
Dinar'ın bazlaması.
<laughs> Aynen öyle abi.
<laughs> Evet sevgili abim. Aile şirketi.
Aynen abi.
Abi şöyle.
Baba, anne, oğul.
Baba, anne, oğul. Ne güzel.
Evet efendim.
Abi gel şuraya gelin. Burada peynir.
Hemen buyurun efendim. Bunlar Erzurum Ardahan peyniri efendim.
Erzurum Aldan peyniri. Ne güzel.
Evet, yöresel peynir efendim.
Yöresel peynir, evet.
Kesinlikle efendim.
Evet.
Onlar e, Erzurum peyniri efendim. Erzurum. Erzurum. Şunlar Erzincan efendim.
Oo, Erdin, Erzincan.
Trabzon. Bunlar Konya, Afyon, Trabzon,
Trabzon.
Her yöreden var abi, aynen peynirlerimiz.
Kayseri değişiyor efendim. Aynen değişiyor efendim.
Ha.
Memleketimiz güzel, yöresel güzel ürünleri.
Diyorsun ki sen bizden bir kahvaltılık alsın, devamlı bizim abonemiz diyorsun.
Başımız üstüne her zaman, her zaman. Her şey ülkemiz için, her şey, her şey vatan için.
Kolay gelsin. <laughs> Kolay gelsin. Sendeyiz bugün. Gölbaşı Karşıyaka köylü pazarında. Hacı annemiz gerçekten direkt bahçeden sofraya, mandıradan direkt mutfağa, kazana yoğurt diyor ablam. Hanımefendi siz buranın devam müşterisiniz.
Evet.
Nasıl ürünler nasıl?
Aşırı şekilde güzel. Ürünlerim ya mükemmel. Ben hep se- senelerdir alıyorum.
Buradan yoğurdunu alıyorsun.
Yoğurdumu, sütümü, yumurtamı, e, organik her şeyi alıyorum.
Yumurta. Organik. Teyzem yapıyor bu işi.
Aynen öyle.
Memnunsunuz teyzemden.
Aynen. Çok güzel yoğurt tutuyor ama. Vallahi gerçekten şaka falan değil.
Evet efendim.
Yoğurdu ya mükemmel. Susuz musuz bir Şeyi var, sütü.
Yo yo.
Lezzeti var.
İnekten nasıl sağlıyor buraya geliyor.
Ha direkt inekten sağlıp pazara geliyor.
Direkt direkt.
Hmm. Kolay gelsin anneciğim, bereket. Siz de gelip devam yardımcı oluyorsunuz anneye de.
Ara sıra gelip evet alanlara gerçekten e, tavsiye ediyorum yani.
Afiyet olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Lahana gelmiş abi. Kolay gelsin abi, bereketli olsun. Tanesi kaç lira, kilosu kaç lira? yüz otuz. Çok güzel abi. Kıtama günleri kuruluyor. Pazarı gezerken ya dedim bir hemşerim Akdağ madenini gözüme çarpınca dedim bu hemşerimizin dedim bir sohbet. Nihat abi kolay gelsin, bereketli olsun.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Kaç yıllık bu meslek?
otuz beş yıldır.
otuz beş yıllık. Pazarlarda
otuz beş yıldır pazarlarda tekstil ürünü satıyor.
tekstil ürün satıyorum abi. Nasıl tüketim nasıl, alım satım nasıl abicim? Eski
Eskisi gibi olmasa da idare ediyor.
Eski o zaman idare ediyorsun.
Hı hı.
Evet. Genelde abi giysi
Biraz giysi, tekstil üzerine biraz fiyatlarımız pahalı.
ama kalite.
Kalite, evet.
Evet, marka kalite bak abi, çok güzel.
Marka.
Evet.
Güzel mallarımız var. Müşterilerimiz sabit. Şikayetçi değiliz.
Değil, şikayetçi değil. Pazarlarda abi bunları satıyor. Hangi pazara çıkıyor Nihat abi?
Genelde Ankara içi.
Ankara için. Nihat abi de kendini tanıt, memleketini söyle, ilçeni söyle, köyünü söyle.
Mehmet Nihat Akbulut. Yozgat Akdağ Madeni Yeni Yapan Köyü'nde.
Salebi meşhur, suyu meşhur, havası meşhur.
İnsanlar meşhur.
Meşhur insanları meşhur. Nihat abi ben yakın bir zamanda geldim. Gerçekten başkan çalışıyor.
Çalışıyor, evet.
Tertemiz Akdağ Madeni.
Akdağ Madeni bizim en, en güzel ilçemiz.
Ne, Necip Başkan, Necip Başkan gerçekten bu işi yapıyor.
Evet evet. Biz de kendisini takdir ediyoruz zaten.
Başkanı değil mi abi?
Hı hı.
Gerçekten. Gidip gelin memlekette Nihat abi.
Üç, üç ayda bir, senede bir bazen gidip gidip geliyoruz.
Oo. O ormanların bir oksijen alıyorsun değil mi?
Alıyoruz, evet.
Ormanda oksijen alıyor geliyorsun tertemizce. Rahatlıyorsun değil mi?
Burada <laughs> oradan havayı alıyoruz, buraya geliyoruz, burada biraz baktık ki durum kritik, geri tekrar gidiyoruz Akdağ Madeni'ne.
Bir stres atıp geliyorsun.
Stres atıyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Oranın temiz havasında oksijeni depolayıp geliyoruz.
Teşekkür ederim. Hayırlı pazarlar abim.
Ben teşekkür ettim. Ayağınıza sağlık.
Yozgat'ın yerinden ses verdik arkadaşlar. Hayırlı günler.
Teşekkür ediyoruz abi.
Abi bu nerenin ürünleri?
Çubuğun ürünleri abi.
Çubuğun ürünleri.
Evet abi.
Maydanoz kaç lira? Dereotu kaç lira?
yirmi lira, yirmi lira abim. Şey semizim otuz, nanemiz vardı bitmiş, o da yirmi idi abim.
Evet. Direkt tarladan sofraya mı mutfağa mı?
Nereye derseniz abi, pazara sonra mutfağa. Önce pazara.
Pazara. Yerli ürün.
Evet abi, elli lira.
Evet, patlıcan.
O da elli abi.
Kabak.
Kabak burada elli lira abi.
elli lira. Ha, tamam, özür dilerim.
Biberlerimiz seksen lira, domatesimiz üç kilo yüz lira.
üç kilo yüz lira.
Turşuluk salatalığımız var.
Evet. Ha onu sor.
Çubuğun meşhur.
Evet.
Turşuluk başladı değil mi gayrı?
Evet abim, hazır turşumuz var.
Oo işte onun çubuğun turşusu bak abi.
Çubuğun hazır. Evet.
<laughs> Geliyorum abi. <laughs>
Şampiyon Fenerbahçe.
Dur. Dedi ki başka farklı farklı ne getiriyorsun sabah süt de getiriyor buraya.
Sabah süt getiriyorum, ineklerim var. Sağıyorum saat beşte kalkıyorum.
Tereyağı da, özel tereyağı da getiriyor siparişe göre.
Özel tereyağı yapıyorum. Tereyağını yaparım, buraya getirmiyorum. Sipariş evde.
Evde sipariş çok
Ama akşam salı günü akşamdan ararlar. Süt ayır, tereyağı ayır, ona göre getiriyorum.
tereyağı için. Ayfer abi kaç yıllık yapıyordun daha yeni sürede?
otuz yıllık buradayım.
otuz yıl, çok güzel. Ayfer abi. Abla bu kendi kendi tarlanızda yetiştiriyor değil mi bunu?
Tarlamızın acaba tarlamızın.
Kendi bahçe ürünleri abi bunlar.
Kendi başlamıyor.
Hmm. Kilosu kaç lira bu siyah üzüm abi?
Gölbaşı Bey,
yüz lira. Beğenem koyuyor.
yetmiş mi? Kaç vereceğim? Al.
üzüm, biber, domates.
Al al al.
Geliyor. Arkadaşlar direkt bahçeden sofraya ablam, abim yetiştirmiş kuru soğanıyla kıraç soğanı, tam lezzetli soğan değil mi abi bu kıraç soğan? Fasulye.
Biber, patlıcan.
Abi bunları nerede yetiştiriyorsun sen? Güzel, güzel insan.
Efendim?
Nerenin ürünü bunlar, hangi köyün?
Ankara, Bağla, Davdanlı köyü.
Abi, bunlar kendi bahçende yetiştiriyor.
Kendi başına, kendim, kendimizi
Kavun, karpuz, patlıcan.
Şöyle bak.
Evet.
Kendi ürünümüz.
Domates farklı bir domates abi.
Buna çikolata domates diyorlar.
Ne diyorlar?
Çikolata domates.
Çikolata domates. Vallahi ben yeni.
Organik.
Karpuz tanesi kaç lira abi?
Kilo on lira.
Kilo onlu biber?
altmış lira.
altmış lira. Çikolata domates.
Kilosu ne kadar? otuz beş, otuz beş.
Tamam abi. Yüzde. Hangi koyun domatesi abla? Balane. Canlı canlı. Kilosu kaç lira?
Bu yüz lira, şunlar üç tanesi yüz lira.
Tanesi mi yüz lira bunun abi?
E o yüz lira. Şurada, e burada iki tanesi yüz lira.
Onun üç tanesi. Temizleyip veriyorsun değil mi? Ha, öyle tabii. Kolay gelsin abicim. İşte güzel. Kıraç kavunu.
Kıraç kavunu.
Nerenin babacığım?
Deveci koyu.
Deveci. Gölbaşı'na mı bağlı? Yok.
Haymanya.
Haymanı'ya bağlı. Böyle kıraç kavun yetişiyor değil mi?
Yetişiyor evet.
En lezzetli kavun da bunlar.
Evet, kıraç kavunu.
Değil mi abi?
Susuz evet.
Salatalık da kendi bahçenin.
Kendimin.
O da kendi.
O da kendimin.
Kendi üretiyor abi, ne güzel. Kilosu kaç lira, tanesi kaç lira?
Kilosu yirmi lira.
yirmi lira kilosu, çok güzel.
Kilosu yirmi.
Ama lezzetli kavun bu.
Lezzetli.
Kıraç kavun dedikleri bu işte abi.
Evet.
Arkadaşlar neredeyiz bugün? Gölbaşı Karşıyaka pazarındayız değil mi?
Bura mı? Karşıyaka mı?
Burası Karşı. Karşıyaka pazarındayız. Kolay gelsin.
Haram olur yani. Helal malı.
Vallahi doğru söyledin.
Bu eski.
Evet.
Şu yeni.
Şu yeni.
Şu yeni bak düğme.
Dövme.
O da yeni.
O da yeni. Fiyatlar ne abi bulgurların?
Bak üzerinde yazıyor abi. kırk lira.
kırk lira, elli lira.
Fabrikasyonlarımızda elli beş lira.
Fabrikasyon elli beş lira.
Evet, Antep'in. Bak yeşil mercimek Yozgat'ın abi.
Evet. Evet, Yozgat yeşilmeci.
Eski o, eski bak. Yenisi yüz lira bak orada abi.
Kilosu.
Kilosu torbayla değil canım benim.
Yozgat <laughs> mercimek.
O yenisi abi.
Yenisi.
Şu bulgur yeni abi.
Evet.
Nohut yeni, öbür nohut eski abi. Şu yeni.
İşte abicim ne? Abicim böyle esnafa can grup.
Doğru can kurban. Çünkü Bafra'ya ben telefon açtım. onuncu ayın on beşinde çıkacak dedi.
Evet.
dokuzuncu ayın on beşinde çıkacak demişti.
Pirinç.
Pirinç.
İşte o şeyde fasulyenin bir bölümü.
Ya, o şekil söyledi bana çünkü.
Ha, oradan dokuzuncu ayın on beşinde çıkıyor yerli. yerli.
dokuzuncu, onuncu ayın on beşinde.
onuncu ayın on beşinde.
Çünkü on beş gün geriye atmış.
Hmm.
Abi
Şey oldu için.
İklimden dolayı.
abi
Ekim'den dolayı.
Evet.
Ya da hava durumu.
dokuzuncu ayın on beşinde on beş.
dokuzuncu ayın on beş.
Toptancıdan alırsın abi.
Evet.
Biz alır kana diyor.
Abi gerçekten de güzel pazarınız var ya.
Ya Bafra'da Karpuzlu köyüne telefon açtım da onlar
Gölbaşı.
Allah razı olsun.
dört yüz dönüm ekmişlerdi.
Evet hocam. Teşekkür ederim.
O açıdan diyorum şey.
Amca dur.
Gölbaşı pazarındayız. Karşıyaka.
Evet.
Güzel insan kolay gelsin, bereketli olsun.
Hoş geldiniz.
Üzüm fiyatı ne hocam?
yüz lira.
İncir yüz elli.
yüz elli.
E, meyve elma elli.
elli lira.
Üzüm düşme şeyi yok mu üzümün?
Üzümde düşme yok.
Yok.
Çekirdekte düşme var da diğerinde yok.
Şey, diğerinde yok.
Diğerinde yok.
Doğaldı. Erik seksen lira.
seksen lira, yetmiş beş lira.
Muz.
Muz yüz lira yerli.
Yerli muz yüz lira abi. Kolay gelsin, bereketli olsun abicim.
Teşekkürler.
Kolay gelsin paşam. O hayırlı günler. Neredeyiz bugün? Bugün Gölbaşı Karşıyaka pazarındayız. Karşıyaka pazarında Yozgatlı'nın yerindeyiz. Hemşerilerim gerçekten Gölbaşı Karşıyaka pazarına gerçekten güzel bir tezgah açmışlar. Kolay gelsin, bereketli olsun abi.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Kışlık meyveler tezgahta yerini almış.
Yavaş yavaş alıyor.
Ne? Mandalina kilosu kaç lira abi?
yüz lira şu anda.
yüz lira. Elma yeni mahsul
seksen lira.
seksen lira. Armut Çilek yüz altmış lira.
yüz lira.
Erik
seksen abi.
seksen lira. Abi Yozgatlısınız hemşerim.
Evet abi.
Yozgatlı'nın yeri mi diyor Gölbaşı'na?
Evet abi.
Gel. Paşam kolay gelsin. Gölbaşı Karşıyaka.
Adamı da karadaydın karabiber.
Yeni mahsul. Lahana yerini almış.
Yesin.
Yesin. Topla getir.
on beş lira.
Köylü geldi köylü. Domates, biber, fasulye hepsi köy. on beş lira seçiyorsun.
yirmi kilo da indiriyorsun, kaçta, kaç kilo alırsan indirim var abi? elli kilo da var mı?
Hepsinden var.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Polatlı'nın. Oo. Çok güzel. Dur geleceğim abla. Kolay gelsin babacığım, bereketli olsun.
Eyvallah, sağ ol, hoş geldin.
Hangi köyün üzümleri?
Doğanlar köyünün.
Doğanlar, Gölbaşı'nı.
Yok, Çankaya bağlı.
Çankaya bağlı. Çok güzel, çok güzel. Bereketli olsun. Abicim kolay gelsin, bereketli olsun. Bugün neredeyiz? Bugün Gölbaşı'ndayız. Gölbaşı'ndayız. Gölbaşı Karşıyaka Pazarı.
Aynen.
Evet. Direkt tarladan, mandıradan sofraya diyor abim.
Aynen.
Abi kolay gelsin, bereketli olsun. Abi süt getirmişsin.
Süt ablanın. Halaşlı köyü.
Halaşlı köyünün.
Evet.
Bidonu kaç lira abla? beş kilosu? yüz otuz lira. Bir dakika abla. Gölbaşı Karşıyaka Pazarı. Köylü pazarı. Asırlar da tanıyoruz. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun anne?
Domates, domatesi, biberi, üzümü.
Beynemin domatesi, biberi. Devamlı pazara geliyorsun abla.
Evet, devamlı otuz yıllık ben pazarcıyım.
Ne güzel abla, çok güzel. Çocuk kaç tane var mı evde?
Evet. Üç tane oğlum var. İkisi evli, biri bekar.
Olsun olsun. Ona hazırlık bekara.
Evet, okuttum, büyüttüm.
Evet. Abla bahçende yetiştiriyorsun bunu.
Bu şey sebzeliğiyle üretici. Evet, bahçede yetiştiriyoruz.
Çok güzel abla, çok.
Kendi bahçemizin domates, biber, yumurta, tavuklarım var, sütlerim.
Yumurtanın kolisi kaç lira abla?
Kolisini iki yüz otuza veriyorum.
iki yüz otuza veriyorsun abla. Kendi tavukların abla.
Kendi tavuklarımız.
Çok güzel. Bir daha söyle hangi köyün abla?
Beynam köyü.
Gölbaşı'nın.
Gölbaşı Beynam köyünden.
Abla. Abim kolay gelsin.
Uçağımla kesiyor.
Evet hocam. Lezzet durağı sen abi.
Ben miyim? Aman Allah'ım be. Aynı iki bal.
İyi sen. Ha.
Rahmetlinin yediği kavunlardan.
Tanesi, Tane, tanesi kaç lira paşam, kilosu kaç lira?
Konuşma yapın. Tane elli, tane elli.
Tane elli lira.
Aynen, bir tanesi elli lira.
elli lira. Çok güzel. Lahan, lahana kaç lira abi?
Bu neymiş ya? Her şey.
Çek beni çek. Evet, hoş geldiniz hocam.
Hocam kolay gelsin, bereketli olsun.
Abi hoş geldiniz.
Tezgahın güzelliği çok güzel hocam.
O sizin güzelliğiniz.
Kilosu kaç lira?
Paket iki yüz.
Paket iki yüz.
Evet. Avokado tane seksen beş, yerli yağlı avokado.
seksen beş yerli. Şeftali.
Jumbo. yüz yirmi lira Bursa yarma şeftalisi.
Ceviz süper paşam, yeni ürün.
Evet, yeni mahsul.
Yeni mahsul. İncir.
İncir yemiş yüz yetmiş lira.
O mandalin gelmiş tezgahta yerini almış.
Ezik çürük bulamaz. Evet.
Kilo yirmi beş mi hocam?
Abi tezgahın güzelliğine bak ya.
Teşekkür ederim.
Vallahi tezgahın güzelliğine bak ya. Abim tam market ya. <laughs> Nasıl durumlar nasıl abi?
İyi.
Yeni mahsul daha gelmedi değil mi?
Yok, bazıları geldi, bazıları gelmedi.
Şey abi pirinç ne zaman geldi yeni mahsul pirincin? on beşini bulur mu Ekim'i?
Olur.
Bulur değil mi? Fiyat ne abi bu sene? Nasıl fiyatlar?
Valla şu an eski fiyatları Osmancı'ya seksen beşe, Bafra'yı da seksen liraya veriyoruz.
Evet hocam. Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim.